Heimdall ailesi tekrardan merhabalar. Bugün tekrardan beraberiz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. İnşallah her açtığınız long short karla kapatıyorsunuzdur. Canlar bugün biliyorsunuz ben eğitime çok önem veren bir insanım. Eğitim olmadan hiçbir şey olacağını da biliyorsun olmuyor. Yani eğitim her zaman bizim için bir öncelik olsun. Ya birkaç bilgimiz daha olsa emin olun o bilgiyle çok büyük paralar kazanıyoruz. Bugün ben takozlardan tekrardan bahsetmek istiyorum. Her zaman çalışan formasyonlar vardır. Her zaman da şunu söylüyorum. Başarı oranı %98 ve benzer olanlar vardır. Örnek verelim takozlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Hani alım satım yaptığımızda ne gibi strateji izleyeceğiz, ne gibi bir yol izleyeceğiz, ne yapacağız ve benzeri nereden almamız lazım? Mesela Aptos Coin. Şöyle baktığımız vakit bizim eğitimi olmayan insanlarda şu şekil bir şey oluşabiliyor. Ya hocam bu uçuyor. Ben buna long basayım. Long basıyor. Hani böyle bakıyor ya diyor, uçuyor bu zaten diyor. Ve bunu kapatmıyor. Örnek veriyorum şu bölgede kar almıyor. Şuradan bir risk alıyor. Ve öbür kullanıcı şu bölgelerden alıyor. Az bir şey aşağıya iniyor. Bir daha alıyor. Sonra küt aşağıya. Zarar ediyor. Pozisyonu patlıyor. Buradaki amacımız formasyonlara bakacağız. En basit örneği şu bölgede de bir takozumuz var. Ayı bayrağı. Bu arada bilginiz olsun. Burada da bir ayı bayrağımız var. Şöyle baktığımızda tekrardan aynı şekilde bakın. Şuradan tekrar bir ayı kaması. Her zaman çalışır mı? %95 çalışacaktır. Bakın bilginiz olsun. %95 bir başarı oranı vardır. Örnek verelim. Hemen başlayalım. Bakın. Bir ayı kaması oluşumu. Burada büyük FOMO'lar var. Şimdi buradan mum geldi. Bakın çarpıyor aşağıya iniyor. Çarpıyor üste çıkıyor. Çarpıyor aşağıya filan falan derken kırıyor. Kırdıktan sonra şurada MSB bölgemiz var. Bu kırdıktan sonra bu bölgeyi tekrardan test ediyor. Testten sonra aşağı doğru çakılmaya başlıyor. Bakın destek bölgelerine çakılmaya başlıyor. Çakılırken de bu bölgede artık bir kamaya kalkıyor tekrardan. Öbür eğitim videomuzda var. Kamaya kalkıyor. Yanlış yaptık. Hemen hiç önemli değil. Anlatalım. Buradan geldi kırdı. Ondan sonra tekrar örneği. Bakın şu bölgede tekrardan bir bölgemiz var. Ayı kamamız var. Ayı kamamız çalışmış mı? Evet çalışıyor. Bakın daha demin birebir anlattığım mevzu. Buradan eksi 31 çakılıyor. Şimdi geldim. Buradan tekrardan bir kama çiziyorum. Ne kaması? Boğa. Bakın bu ne? Boğa bayrağı. Ayı kamasının oluşumu oluşuyor. Oluştu burada. Aşağı indi, test etti. Bakın buradan teste geldi. Test etti. Başarılı bir test. Testten sonra aşağı iniyor. Şu bölgesi MSB bölgesi yapmazsınız. Artık ne yaparsınız? Şu bölgeleri beklersiniz. Bu formasyonu beklersiniz.
Bakalım. Geçmişe bakalım. Bakın şu bölgelerde de var. Aynı şekil. Daha böyle detaylı bir anlatım sağlayacağım. Şuradan tekrardan bir bakalım. Bakın. Aynı şekil. Değişen bir şey yok. Şu bölgede bir çift tepe var. Kullanıcı bunun çoğaldığını varsayıp aslında şu bazlı bakmıyor. Ya diyor şu bölgeden zaten bu coin 4x atmış. Kullanıcı ne yapıyor? Bu bölgelerden alım sağlıyor. Aşağı inince de parası patlıyor. İstediğimiz şey bu değil. Bizim çoğalan bir malla işimiz yok. Bizim çakılanlarla işimiz var. Bakın çakılanlarla, tekrar söylüyorum. Çakılanlarla. Şimdi bakalım. Aynı şekil. Bu bölgede de bir ayı kaması var. Bakın kırdı. Burada kırdı. Test etti. Aşağı doğru inmeye başladı. Aşağı indi. Tekrardan bakın. Oluşum neydi? Üste doğru bir kama varsa ayı kaması. Üste doğru çoğalan şey çakılır. Aynı şekil bakın. Oluşumlara bakın. Birebir aynı. Birebir aynı. Oluşumların hepsi birebir aynı. Peki hocam ya biz nasıl bir alım sağlayabiliriz? Ya en basit örneğe bakalım. Bakın şu bölgeyi böyle çektim. Çok büyük bir formasyon ne oldu? Olay bambaşka. Şu formasyonlar içinde formasyonlar vardır. Bakın formasyonlar içinde formasyonlar vardır. Şimdi geldim. Şu bölgeye bakıyorum. Alha, bu bölgede ne var acaba? Bakın tam şu şekilde. Mükemmel bir ayı kaması. Çok güzel. Kitap gibi. Bak nakış gibi. Buradan mükemmel çalışıyor. Bakın. Kırdı. Plan neydi? Kırdıktan sonra. Bakın kırdı. Kıralım. Kırdıktan sonra test. Bu bölgeyi test ediyor. Testten sonra aşağı doğru inişini sağlıyor. Buradan eksi 40 iniş. 2.5x dahi patlamış burada. 3x patlamış. Buradaki amacımız bizim formasyonlara bakıp nasıl bir alım kararı vereceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Formasyonlara bakmamız lazım. Bu ay kaması. Peki bu ne kaması? Eğitimde ne vardı öbür eğitimde? Boğa kaması. Boğa kaması. Bir şeyin fiyatı aşağı doğru iniyorsa onun incelenmesi lazım. Ama bir şeyin fiyatı üste doğru çoğalıyorsa, bakın bir şeyin fiyatı üste doğru çoğalıyorsa ondan korkun. Çünkü onun içinde bir ayı kaması vardır. Ayılar vardır o coin'de. Korkutucu. Yani çoğalan bir mala kesinlikle long basmayın. Şu bölgede aynı şekil bir ayı kaması. Tekrardan.
Ta ki bu en basit örneği şu bölgeden şu şekil aldım. Bakın. Kırdıktan sonra aynı şekilde şu bölgede tekrar bir boğa kaması. Akümülasyon bölgesi. Öbür eğitimdeki akümülasyon bölgemiz. Ve şurada tekrardan bakın ne var burada? Boğa kaması var. Tekrardan. Ya buradan alsan fark etmez. Bu bölgeden alsan fark etmez ve aldığın kar artı 200. Artı 200'lük bir kar marjım var. Yani bizim amacımız ne? Burada önemli olan kasamızı kontrol etmemiz ve doğru alım bölgelerini sağlamamız. İstediğim şey şu. Bakın şu formasyonda long işlem basmayın. Eğer bir coin'in fiyatı şöyle çoğalıyorsa kesinlikle long işlem basmıyorsunuz. Ya bununla basılmaz. Çünkü kırılıyor. Kırıldıktan sonra test, testten sonra güm aşağıya. Aşağı inişte de şu şekil bir formasyon oluşmaya başlıyor. Bakın. Tam tersi. Bunun tam tersi. Hop. Fiyat burada fiyatlanıyor. Kırdı, kırdıktan sonra test. Test ettiği bölgeden long işlemi bastım, hop güm. Veya bu bölgeden short işlem basmam lazım. Bu bölgeden short değil long basmam lazım. Takozlarda. Bakın daha demin geldi geldi çarptı. Eğer bu şekilde bir fiyatlanma varsa ama hocam üste doğru çoğalıyor. Çünkü neden? Buradan fiyat aşağıya indi. Fiyat aşağı inerken ne aşağıya indi? RSI. Peki bu fiyat üste doğru biraz meyillendiğinde ne yapıyor bu kez? RSI. RSI da 80'in üst bölgesine doğru atıyor kendini. Buradan kırdıktan sonra tekrar güm aşağıya. Bu hemen şöyle burada da ekstradan bir formasyon oluşuyor. Bakın formasyon oluştu. Kırdı. Bizim asıl meselemiz bu bölgeden veya şu bölgeleri fark ettikten sonra long alacağımız bölgeler. Arkadaşlar basit, zor, hani zor anlayacağınız şeyler yok veya zorlanacağınız şeyler yok. Biraz işin mantığını kavrarsanız olay bitiyor. Ya en basit örneği burada ne var? Yükselen trend bölgesi. Şurada biraz omuz baş oluşmuş. Omuz baş. Şu formasyon neydi? Ayı formasyonu. Ekstradan şu formasyonumuz neydi? Daha demin anlattık bakın. Birebir çalışmış. Birebir. Peki ne dedim? Formasyon içinde ne olurmuş abicim? Formasyon. Şuna bakalım nereden alabiliriz? Şu bölgeden alabilir miyim? Evet, uygun. Bu bölgeden aldım. Bakın dip bölgeleri.
Aynı şekil. Formasyon içinde formasyon oluşur, korkmayın. Şu an ekranda bakın ta şu bölgede bir ne var. Sadece minnacık bir bilgiyle alınan kar marjları çok yüksek. Bu bölgeyi böyle gördün. Buradan malı almıyorsun. Bak test etmiş güm. Eksi 50. Düz mantık diyorum. Kırmış, akümülasyona bağlıyor. Hacimsiz. Burada ne yapmış tekrardan? Boğa bayrağına kalkıyor. Bakın. Tekrardan bir boğa bayrağı. Boğa bayrağını kırdıktan sonra piyasa hacimsiz, çok dalga iğnelerden belli. Buradan üste doğru çıkıyor. Senin hedef bölgemiz neydi? Şu bölgesi. Zaten tam bu bölgeye gelmiş, çarpmış. Aldığın kar marjımıza bakalım. Artı 100. Allah bereket versin. Aynı mantık birebir, bak şuradaki mantığın birebir aynısı bu bölgede var. Formasyonun içinde formasyon oluşuyor ayı bayraklarında. Eğer bir şeyin fiyatı üste doğru çoğalıyorsa, malın diyeyim, hisse olur, emtia, altcoin, bitcoin, ethereum fark etmez sizin. Çin borsası, Amerikan borsası, şu borsası, bu borsası fark etmez. Amacımız ne abi? Bizim bu şekil. Bak şurada kitap gibi kardeşim, ben aşağı çakılacağım demiş ya. Şuna bakar mısın? Bak şuna bak, gel. İyi bak. Çayı bırak, gel bak şuna. Ben demiş aşağı çakılacağım zaten. Ben biteyim demiş ya. Bak selamun aleyküm. Eksi 50. Şu bölgeye bak. Kardeşim ben çoğalacağım demiş. Selamun aleyküm. Uçmuş. Bak gel. Gel kurban olduğum. Şu bölgeyi aldım şöyle. Şuradan şöyle. Mükemmel. Şurayı aldım. Mükemmel bir ayıkaması. Bak mükemmel bir atlayış güm. Aynı şekil. Olay ne? Gel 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 gel. Mükemmel bir atlayış. Ondan sonra ne yapmış? Bak sildim. Baktım. Selamun aleyküm. Ben demiş çoğalacağım. Çoğalırken ne yap? Ha, abi burada besbelli. Selamun aleyküm. İstediğim şey bu abi senden. Hani bunu gör. Bunu gör, alım yapma. Veya şu bölgeye gör, alım yap. Şu bölgeye gör, alım yap. Aynı şekil. Bakın. Omuz baş anlatacağım. Kırdı, test etti, güm. RSI muhabbetimiz. RSI'miz burada geliyor. Mükemmel bir şekilde. Adam ne yapıyor? Burada longu basıyor. Niye basıyor? Basma. Bak. Sonra güm. Aşağıya. Canlar. Olay bu.
Ben burada 3-4 tane video atmayı planlıyorum. Bu attığım videolarda önemli olan formasyonlar, yani insanın baktığında, eğitimsiz bir insanın baktığında bile ne? Tekrar söylüyorum bakın, eğitimsiz bir insanın baktığında bile öğreneceği formasyonları paylaşacağım. Bak, öğreneceği, bileceği çok basit ya. Yani şu mum, bakın şu mum bu şekilde fiyatlanıyor. Aşağıya iniyor, aşağıya iniyor. Hani şunu söylüyorum. Eğitim. Şimdi eğitimle mi para kazanılır? Yoksa parayla mı eğitim kazanılır? Ben şöyle baktığımda bu video ücretsiz. Ben eğitimimi aldıktan sonra, şunları bildikten sonra, çok basit 3-4 tane bilgi bildikten sonra zaten paramı kazanacağım. Doğru değil mi? Zaten paramı kazanacağım. Yani benim istediğim şey senin bunu bilmen. Bakın. Aptos. Amaç neydi? Formasyonu gördük. Bakın formasyon. Aynı şekilde şu bölgede ne var? Bakın. Ayı kaması. Burada bir ayı kaması oluşmuş. Aynı şekilde. Yükselen trend aşağıdaki bölgesi. Hiç önemli değil. Gel. Aynı şekilde bak. Abi minicik bilgi. Büyük bir formasyon, büyük bir boğa kaması. Boğa kaması kırılıyor. Kırıldıktan sonra tekrardan bu bölgede bir boğa kaması silkeleme. Adam bunu gördü. Market maker. Burada büyük bir kamaya kalkıyor tekrardan. Kamayı kırdıktan sonra bingo. Olaya bakar mısın? Artı 300. Allah bereket versin. Olay neydi? Unutma. Bak. Şurada kocaman ayak kaması var zaten. Burayı gördük. Doğru mu? Çünkü niye? Fiyat çoğalmış. Tamam ama nereden işlem sağlayacağım ben tekrardan? Aldım. Kamayı koydum. Kamamı koyduktan sonra işlemi geldim. Tıklattım. Selamun aleyküm. Artı 200. Bakın bir dakika sürdü. Bir dakika. Sadece bir dakika. Yani ben şuradaki ayı kamasını fark ettim. İşlemi almadım. Bekledim. Geldim buradan aldım. Buradan aldım. Bu bölgeden aldım. Bu formasyon çoğalacak. Burada veya short aldım. Veya burada long aldım. Bakın çok incecik bir şey var. İncecik. Bak şimdi. Gel gel gel. Yaklaş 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 yaklaş. Nasıl? Bu bölgede neyi var? Ayı kaması. Canlarım, istediğim şey bu. Bunları bilin, öğrenin. Yani çayını al, kahveni al, sigaranı alma, içme. Çayını iç, kahveni iç. Yani buradaki istediğim şey bu formasyonları gör, bu formasyonları bil. Şöyle bakınca anla, de evet bak de burada böyle bir şey var da benim bunu almam çok riskli de. Kasa kontrolü için çok önemli. Canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun. Allah'a emanetsiniz.